Өте шығар дүние-ай, қас қағымда ай ойнап күлген жарасар жас шағында, ой дүние-ай. Кісі жары кісіге жар болмайды ай балапандай бауырына басқанменен, ой дүние-ай. Жалған ай, жалған ай, жанбай өшкен.
Türk Dili ve Tarihi programına hoş geldiniz. Bugün Batı dillerinin Türkçe kökenini Kaan Arslanoğlu Bey ile konuşacağız. Kaan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Kaan Bey, izleyicilerimiz için önce bir kısa özgeçmişinizi vereyim önce. Kaan Arslanoğlu 1959 doğumlu, tıp doktoru, psikiyatri uzmanı, 1988'den beri yayın yapan bir yazarımız. Pek çok roman ve inceleme kitabı var, 30 kadar. Makaleleri pek çok yayın organlarında yayınlandı. Ele aldığı başlıca konular politik psikoloji, psikiyatri, devrimci politika, karakter çözümlemeleri, evrimci psikoloji, tıp sağlık anlayışları, futbol ve spor psikolojisi gibi ama esas bugünkü konumuz olan 2010'dan beri dillerin kökenini araştırıyor ve yazıyor. Yayınlanan kitaplarından birkaç tanesi burada gördüğünüz gibi İnsan bu. Diğeri de bugünkü konuşmamızın aslını temel oluşturacak Avrupa dillerinin gizlenen kökü. Kitabının arkasında kitabın bir yerde özeti verilmiş. Türkçe, Hint Avrupa denen dillerin bir köküdür. Çünkü bu dilleri konuşan halkların kökü Prototürk ve Turanlıydı. Bu gerçek 20. yüzyıla kadar batılı birçok önemli bilim insanınca ifade edildi. Ama ne zaman ki Hint-Avrupa kuramı uyduruldu ve dil bilimde mutlak egemen hale geldi, bunlar unutulmaya yüz tuttu. Ama hala bazı batılı bilginler unutmamış görünüyorlar ve aynı doğrultuda yayın yapmaya devam ediyorlar. Biz bu çalışmaları çok daha yukarı düzeye getirdik. Elimizde bu paragrafı ilk cümlesindeki iddiayı kanıtlayacak fazlasıyla kanıt var. Tüm bu bilgiler genetik çalışma sonuçlarıyla ve kültürel tarihi verilerle güçlü biçimde desteklenmektedir. Öte yandan dilin gerçek köklerini araştırmamız insan düşünce kodları konusunda, dil ve düşüncenin gelişimi konusunda önemli bilimsel açılımlar sağlayabilir. Bunun için en eski, en gelişmiş dillerden biri olan Türkçeyi diplemesine araştırmak şarttır diyorsunuz. Kaan Bey, dolayısıyla ben bundan sonra sözü size bırakmak istiyorum.
Teşekkür ediyorum güzel sunumunuz için. O zaman konuya başlayalım.
Buyurun efendim.
Atatürk dil ve tarih devrimini neden yaptı? Bununla başlayalım. Siyasi bir nedeni var. Siyasi neden pek çok kişi bilir. Osmanlı toplumu, yani Atatürk'ün de içinde yetiştiği toplum bir ümmet toplumuydu daha çok. Ulus niteliğini pek fazla kazanamamıştı. İçindeki bir takım gruplar, yani başka etnik gruplar, özellikle Hristiyan etnik gruplar ve sonra Arap etnik gruplar milliyetçi dalgayı yakaladılar ve onlar kendi ulusal bilinçlerini oluşturdular ama Osmanlı hep bunları kapsayıcı bir ümmet toplumu olma iddiasındaydı ve Türklüğü hiçbir zaman ön plana çıkarmadı. Türklüğü ön plana çıkarmayınca bunun doğal sonucu olarak ulus bilinci gelişmedi. Zaten Osmanlı Türk'ü çok önemseyen bir kültürde değildi. Türk kültürünü önemsemiyordu. Türk dilini ve Türk tarihini önemsemiyordu ve bu konuda ciddi çalışmalar yapılmıyordu. Az çok çalışmalar yapılıyordu ama bir bütün olarak ciddi çalışma yapılmıyordu. O yüzden Türkiye'deki Türkler bilincinden oldukça uzaktılar. Kendi içlerinde bunu yaşasalar da bunu resmiyete geçiremiyorlardı, kültüre geçiremiyorlardı. O yüzden bir ulus oluşturma gayesinde olan Atatürk önce bu ulusun dilini ve tarihini irdelemek istedi. Bu dili ve tarihi olmayan herhangi bir ulus olmayacağı için bunu ortaya koyarak Türkiye'deki Cumhuriyet'in temelini oluşturan milleti, ulusu bu şekilde oluşturacağını düşündü. Ve tabii başarılı da oldu bu noktada. Bir ulus, gerçek bir ulus, ümmetten ayrılan gerçek bir ulus o ortaya çıktı. Bunun bir bilimsel nedeni var. Bu sadece siyasi bir neden değil. Yani Atatürk böyle bir siyasi nedenle ortaya çıktı da kendi kendine bir şey uydurdu ve bilimsel olmayan bir tez ortaya attı da diyemeyiz. Çünkü 19. yüzyılda ve 20. yüzyılın başlarında Avrupa'daki ve Batı'daki bilimsel ortam şu andakinden çok daha ileri düzeydeydi sosyal bilimler alanında. Çünkü ırkçılıktan daha uzaktı. Irkçılık henüz, Avrupa ırkçılığı, Batı ırkçılığı henüz güçlenmemişti. O yüzden oradaki birçok bilim insanı nesnel olarak ne görüyorsa, ne biliyorsa, ne bulmuşsa onları anlatma yoluna gitmişti. Ve birçok önemli, o zamanın en önemli antropolojistleri, arkeologları, tarihçileri, dil bilimcileri şunu söylemeye başlamıştı. 18. yüzyıldan itibaren ve 19. yüzyılda dünya dillerinin kökeninde Türkçe çok önemlidir. Hepsi Türkçe sözünü kullanmasa bile Turan sözünü daha çok, Türkik sözünü daha çok kullanarak, örneğin Sümer, Hitit'te Türk kökleri vardır. Avrupa dilleri içerisinde Türkçenin, eski Türkçenin önemli bir devi vardır diyen birçok yazar vardı. Atatürk çok okuyan bir insan olarak bu tür kaynaklardan ondan fazlasını makale olarak da belki 20-30 önemli makaleyi okumuş bir kişi olarak bu düşüncenin Batı'da da geçerli ve baskın bir düşünce olduğunu gördü. Madem onlar Türk tarihine bu kadar önem veriyor, Türk diline bu kadar önem veriyor, bizim zaten bunu daha çok ön plana çıkarmak gerekir diye bir mantığa girdi ve bundan sonraki tezlerini, yani Türk tarih tezini ve Türk dil tezini esas olarak Batı'dan okuduklarına dayanarak, bilimsel temellere dayanarak ortaya koydu. Hiçbir zaman baştan önüne koymuş olduğu bir siyasetin, bir ideolojinin esiri olarak işte bu böyle olmak zorundadır ve o yüzden bu doğrudur şeklinde değil. Gerçekten bilimsel olduğu için ve o zamanın gerçekleri bunu gösterdiği için böyle bir yolu seçti ve Türk tarih tezini, Türk dil tezini ortaya attı. Onun erken ölümüyle bu çalışmalar sekteye uğradı. Ağır, az kaçar çünkü Atatürk'ün ölümünden sonra bunlar neredeyse yasaklandı. Türk tarih tezi ders kitaplarında okutuluyordu orta tedrisatta. Okuldan başlayarak lise kitaplarında okutuluyordu. 1941'de bunlar tamamen ortadan kaldırıldı. Yeni baskılarda Atatürk'ün tarih konusundaki önemli tezleri 1941'den itibaren hiçbir yerde görülmemeye başladı Türk resmi ideolojisinde. Dil tezi ise, yani Atatürk güneş dil teorisini ortaya atmıştı. Güneş dil teorisi onun Türk dil tezinin ana nüvesini oluşturuyordu ve ölür ölmez bu rafa kaldırıldı ve adeta yasaklandı ve adeta yine az kalacak. Çünkü bahsedilmesi bile ayıp sayıldı 1938'den sonra ve öyle bir şekilde geçiştirdiler ki örneğin Atatürk'ün çevirdiği Yakut sözlüğünü ki için Avrupa dillerinin temelini oluşturan binlerce kelime var. Bunu sözlüğü Atatürk'le birlikte Anıtkabir'e gömdüler. Yani mezara gömdüler ve bir daha da ortaya çıkarmadılar. Hala da bu sözlük ortada değil. Sadece Atatürk'ün yayınlattığı bir cildi var. Geri kalan 5 cildi henüz yayınlanmadı. Böyle bir sansüre başvurdu Atatürk'ten sonra gelen rejim. Ve şimdiki durum ne? Şimdiki durumda maalesef tablonun devamı şeklinde. Türkiye'de milyonlarca Atatürkçü var. Milyonlarca Atatürk'ü seven var. Ama Atatürk'ün gerçek düşüncesi nedir diye sorduğumuz zaman içi boş 3-5 cümleden ibaret cevaplar alıyoruz. Çünkü hiçbiri Atatürk'ün tarih tezini bilmiyor, dil tezini bilmiyor, güneş dil teorisini bilmiyor. Atatürk neye, niçin önem verdi ve bu tezleri niye ortaya attı? Niye bu kadar son yıllarında böyle bir mücadele içerisine girdi? Ve Atatürkçülerin bu konuda bir fikri yok, bilgisi yok. Dolayısıyla Atatürk'ün gerçek düşüncelerinden bilgileri yok. Atatürk bu tarih tezini, dil tezini aynı zamanda Batı uygarlığına bir meydan okuyuş olarak ortaya attı ve hiçbir zaman şunu demedi: biz Batı uygarlığını yakalayacağız, onlar seviyesine çıkacağız, onların üstüne çıkacağız diye bir hedef koydu ama maalesef şu andaki genel tablo Batı uygarlığını dünyayı kuran uygarlık olarak kabul eden ve ona tapınan, ona hayran olan bir seviyede. Maalesef durum bu. Peki biz bu tezi niye savunuyoruz? Yine Atatürk'ün yaptığı gibi bilimsel olarak doğru olduğu için savunuyoruz. Yoksa yani Türkçülük ayıp değil, Türk milliyetçiliği ayıp değil. Bu siyasi planda ayrıca savunulur veya savunulmaz. Ama bu Türk dilinin Avrupa dillerinin, tüm dillerin, Batı dillerinin kökü olduğu tezi bilimsel doğru olduğu için savunuyorum ve Bunu savunmamanın, bunu anlatmamanın bilime ihanet olduğunu düşündüğüm için bunu dile getiriyorum. Bu kadar basit bir gerçeği siz sosyal bilimde ortaya koymazsanız, tarihte ortaya koymazsanız, kültürde, dilde ortaya koymazsanız bütün paradigmanız, bütün sisteminiz çürük demektir, ırkçı demektir, faşist demektir. Batı için söylüyorum ve Batı'ya hayran olan Türkiye'deki entelijansiya için söylüyorum, akademi için söylüyorum bunu. Demek ki siz bu kadar basit bir gerçeği bir sürü yüzden fazla çok önemli batılı bilim insanının 1600'lerden başlayarak günümüze kadar anlattığı bu gerçeği reddediyorsanız o zaman sizin bütün sosyal bilim paradigmanız fasafiso demektir, ırkçı bir safsata demektir. Ben bu temeli ortaya koymak için, yani sosyal bilimin paradigmasını gerçek bilimsel temele oturtmak için de aynı zamanda Atatürk'ün dil ve tarih tezini gündeme getiriyorum. Peki Atatürk'ün vasiyeti olduğu için mi bunu savunuyoruz? Evet, Atatürk Türk Dil Kurumu'nu kurdu, Türk Tarih Kurumu'nu kurdu. Ona hatta maddi olarak beslenmesi, devam etmesi için olanaklar sağladı. Ama Tarih Kurumu da Türk Dil Kurumu da 1938'den beri Atatürk'ün tezlerinin tam tersi işler yapıyor. Atatürk'e ihanet içinde. Bugün de bu devam ediyor. Fakat biz de Atatürk bunu söyledi, vasiyet etti diye mi bunu devam ettiriyoruz? Yine şuna ona cevap vereyim. Hayır. Atatürk yanlış bir şeyi vasiyet etseydi, biz bir bugün bilimsel bakarak Atatürk yanlış bir şeyi vaat etmiş, önermiş, vasiyet etmiş. O halde bu vasiyeti yerine getirmemiz doğru olmayabilir diyebilirdim kendi adıma. Ama bu vasiyet doğru bir şey, yani bu bilimsel bir şey, doğru bir temele oturuyor. Dünyadaki birçok bilim insanının söylediği bir şey. Bizim araştırmalarımız ve başkalarının araştırmaları bunun doğru olduğunu gösteriyor. O halde bu vasiyete uymamak sadece siyasi bir ihanet değil, bu bilime ihanet, gerçeğe ihanet. O yüzden biz bunu takip ediyoruz. Şimdi kendi çalışmalarımıza geçecek olursak, şimdi Atatürk zamanında olay arkeolojinin ve antropolojinin o zamanki verilerine dayanıyordu. Yani ırk araştırmaları yapılıyordu. Irk araştırmaları neye göre? Kafataslarına, kemiklerin yapılarına göre falan belli ırklar tasnif edilmeye çalışılıyordu. Ve bunu yaptığı zaman, Batılı yaptığı zaman çok iyi oluyordu ama Türkler Atatürk yaptığı zaman bu ırkçı oluyordu. Yani Türkiye'deki maalesef bu hain entelijansiya akademiden başlayarak ondan sonra aydınların büyük çoğunluğundan, tırnak içindeki aydınların büyük çoğunluğundan başlayarak bizim yaptığımız her şey ırkçılık oluyor. Onların yaptığı bilim oluyor. Aynı şeyi yapıyorsunuz ama aynı şeyi yaptığınız zaman, aynı sonuçlara vardığınız zaman bizimki ırkçılık oluyor, onlarınki bilim oluyor. O zamanın arkeolojik verileri buydu ve işte Atatürk de bu böyle şeyler araştırıyordu. Yani daha doğrusu araştırmıyordu. Kendi bizzat gidecek sahada araştırma yapacak hali yok. Türk bilim adamlarını görevlendiriyordu ve yabancı bilim adamlarının çalışmalarını titiz bir şekilde okuyordu ve okunmasını sağlıyordu. Bazılarını da çevirttiriyordu. İşte o zamanın bulgularıyla ortaya attığı tarih tezi Bugün aşağı yukarı son 30 yılda genetik bulgularla doğrulanıyor. O zaman genetik diye bir şey yoktu. Fakat şu anda genetik araştırmalar yapılıyor ve hangi uygarlıklar nerede doğmuş? Bunların genetik özelliği nedir? Bunlar hangi kavimlerle akrabadır? Hangi kavimlerle akraba değildir? Bu kavimler hangi tarihte, yani 100 yıla varıncaya kadar hassas bir şekilde hangi tarihte nerede ortaya çıktı, nereye doğru göç etti? Hangi kavimlerle birleşti ve yeni bir kavim oluşturdu? Bunlar genetik araştırmalarla gösteriliyor ve bunlar da bizim tezlerimizi doğruluyor. Bunlardan mesela bir tanesi en çok kullanılan Y kromozomudur. Y kromozomu erkekten geçer ve bir ırkın hangi başka ırklarla akraba olduğunu, daha doğrusu kavimlerle akraba olduğunu gösteren önemli bir delildir. Başka biri de mitokondriyal DNA denilen bir şeydir. Anadan geçer ama bu daha az hassas olduğu için genetik araştırmalarda kullanılır ama çok fazla öne çıkarılmaz. Daha çok Y kromozomu üzerinden oluşan bulgular ortaya çıkarılır ve buradan belli sınıflamalara gidilir. Şimdi çok kabaca anlatırsak mesela Y kromozomunda aşağı yukarı bizim bu bahsettiğimiz insanlığın ilk uygarlığının C ile başladığını ve C'nin ilk Türk atası olduğunu görüyoruz. C kromozom, Y kromozom C'nin ilk Türk atası olduğunu görüyoruz ve Proto Türkçe, ilk Türkçe denilen, ön Türkçe denilen ana dilin bu C'ye bağlı olduğunu görüyoruz. Sonra C'den bir sürü şeyler oluşuyor, dallanmalar oluşuyor. İşte I oluşuyor, Q oluşuyor mesela. Q geni yine Orta Asya'da ve kuzeye doğru gelişen bir gen ve o Q geni Amerika'ya geçiyor. Kızılderilileri oluşturuyor. O da C ve Q dolayısıyla Türklerin akrabası ve Kızılderili dillerinde bizim binlerce Türkçe kök bulmamız nedeni tamamen bu CQ akrabalığına dayanıyor. Çünkü o atamız ortak. C ve Q bizim ortak atamız. Sonra işte I ile C ile bir tanesi kuzeydeki I, kuzeydeki kavimleri gösteriyor. J Orta Doğu'daki kavimleri gösteriyor. Bunlarla akrabalık kuruyoruz ve bu akrabalıkta Türklerin İskandinavya'daki ve Mezopotamya'daki köklerini gösteriyor ve bu dillerin niye ortak olduğunu bize gösteriyor. Ama en son olarak Türk gerçek günümüzün Türk'ü diye kabul edilen R kromozomu. R kromozomu R1'i var. R1A ve B şeklinde ayrılıyor. Bu Hint Avrupa'nın kökü olarak gösteriliyor ama aslında Türk ve şeye kadar yayılıyor bu. R1A daha çok şeyde kalıyor. Doğu Avrupa'da kalıyor. R1B İngiltere'ye, İrlanda'ya kadar yayılıyor. İspanya'ya kadar yayılıyor. Neden Bask dili Türkçe ile ortaklık gösteriyor? İşte bu R1B ortaklığından gösteriliyor ve bu 2 kere 2'nin 4 ettiği kadar mantıklı, somut, bilimsel verilerdir. Yani tartışmaya çok fazla imkan bırakmayan verilerdir. İşte bu veriler doğrultusunda bu eski arkeolojik verilerin, işte kültür araştırmalarının, çanak, çömlek araştırmalarının, heykel araştırmalarının, eskiden kalan bir takım arkeolojik verilerin genetik üzerinden doğrulanması oluyor. Bütün bu göç yollarını hem genetik hem de arkeolojik yolla birbirine koşut olarak kanıtlayabiliyorsunuz. Sonuçta ilk uygarlık nereden doğmuş diye görüldüğünde bunun aşağı yukarı Orta Asya'da Hazar Denizi'nin doğusunda bir yerlerde olduğu ya da daha de yine Orta Asya'nın daha kuzey bölgelerinde oluştuğu ortaya çıkıyor ve zaten dünyadaki ilk şehirler, mesela Anau medeniyeti var Doğu Hazer bölgesinde. Dünyadaki ilk şehirler şu anda kabul edilen, yani Göbekli Tepe bir şehir olarak kabul edilmiyor. Daha eski olmasına rağmen bu, ama bu Anau'daki şehirler 11 bin yıllık aşağı yukarı. Bunların dünyadaki ilk şehirler olduğu kabul ediliyor ve bunlar tamamen Türk yurtları. Sadece bazıları bunun, yani çok azı bunun adını koyuyor Türk yurdu olduğunu, batılı şeyler açısından diyorum. Nerede kalmıştık? Evet.
Anıl'dan bahsediyordunuz.
Evet.
Rafael Pampelli'nin Exploration in Türkistan kitabı var değil mi?
Evet. Yani Gordon Childe'ın, o da ünlü bir, işte onun yazıları var. Sonuçta medeniyet burada doğuyor ve Hint Avrupa diye gösterdikleri şey, bu Hint Avrupa kimisi şey için şeyi gösteriyor. Hazar Denizi'nin batısını gösteriyor. Karadeniz'in kuzeyini gösteriyor ilk doğuşu olarak. Kimisi Kafkasya'yı gösteriyor. Gösteriyorlar ama bir temel de bulamıyorlar. Bütün bu teorileri uydurmaya dayanıyor. Sonra uydurma bir yerde çıkmaza girince başka bir yer arıyorlar. Mesela Anadolu'yu gösteriyorlar. Bu şekilde dolaşıyor. Ama bütün bu gösterdikleri yerler ve gösterdikleri diller ve gösterdikleri halklar sonuçta Türkiye dayanıyor. Onun için ben diyorum Hint Avrupa diye bir şey yok. Bunların gösterdiği bütün şeyler, diller, halklar, kültürler eski Türkler. Sümer ve Hitit'in bir önemi de buradan ortaya çıkıyor. Atatürk niye Sümer'e ve Hitit'e önem veriyor? Çünkü hep Türkler göçebe bir halktır. Zaten tarihleri iyi ki bu Göktürk yazıtları ortaya çıkmış. Yani Göktürk yazıtları ortaya çıkmasa Türkler için herhalde 1071'i tarih vereceklerdi bir ulus olarak doğması için. Fakat Göktürk yazıtlarının ortaya çıkışıyla Türklerin tarihini en fazla 1500 yıl gösteriyorlar ve yazılı tarih olduğu için. Daha önce diyorlar sizin bir yazınız yok. Yazınız olmadığı için diliniz olduğunu biz nereden bilelim? En eski yazınız budur ve siz bu kadarlık bir tarihsiniz. İşte Atatürk'ün bu Sümer'e ve Hitit'e el atmasının sebebi batılı bilim insanları, o zamanın en önemli, 19. yüzyılın en önemli arkeologları Sümer yazılarını bakıyorlar ve Sümer yazılarının çekimli değil, dil değil, yani Batı'nın şu anda kullandığı dil değil, Turanik bir dil olduğunu birbirlerinden bağımsız olarak birçok kişi anlatıyor. Ve sonra kelime çözümlemeleri yapılıyor. Kelime çözümlemeleri yapıldığı zaman bunların Avrupa'daki dillere çok fazla benzemediği, Türkçe'ye benzediği ortaya çıkıyor.
Ve Atatürk de çalışmalarında hep Sümer adını bankalara ad veriyor, kuruluşlara ad veriyor, Eti adını, Sümer adını ortaya koyması ve bu konuda iddialı olmasının sebebi bir gerçeğe dayanıyor. Türkler yazıyı ilk kullanan kavimdir ve bu Sümer yazılarıyla ortaya konmuştur. Bu ispatlıdır, belgelidir. İşte Batı'nın da bütün karın ağrısı buradan doğuyor. Bütün sansür girişimleri buradan doğuyor. Bunu söylediği zaman Batılı bilim insanları, Batı'daki ırkçı kesim büyük bir paniğe kapılıyor. Renan başta olmak üzere diyorlar ki bunu kabul ederseniz siz ilkellerin Avrupa'nın tohumunu attığını, Avrupa uygarlığının temelini oluşturduğunu kabul etmiş olursunuz. Kesinlikle buna engel olun ve bundan sonra bu böyle araştırmalara ve böyle yayınlara izin vermeyin diye açık açık söylüyor ve ondan sonra Hint Avrupa kuramını ortaya atıyorlar. Diyorlar ki bizim uygarlığımız Batı'da, Asya'nın bir yerinde oluşan Ari ırkın Avrupa'ya gelişi, ilk olarak Yunanistan'a sonra da Avrupa'ya gelişiyle doğdu. Onun için Yunan çok önemlidir. Onun için biz Orta Asya'daki bu kayıp toplumu Batı'ya intikal ettirmeliyiz, sevk etmeliyiz ve bizim kökümüzü burada göstermeliyiz. Ama böyle bir şey yok. Yani öyle bir kayıp ulus yok. Onlar Türk zaten. Batı'ya göç eden de Türk. Avrupa dillerini oluşturan, Avrupa halklarını oluşturan da Türk. Onların Ari ulus dediği şeyler de İran toplumu başta olmak üzere. Turan toplumları, Türk toplumları ve bunlar bilimsel gerçekler. Bunlar ister Türkçü olun, ister milliyetçi olun, ister solcu olun, ister komünist olun, bilime doğru bakan, dürüst bakan herkesin kabul edeceği gerçekler. Ve bunu şu anda batılı birçok insan, batılı bilim insanları, kimisi genetik açısından, kimisi kültürel açısından, kimi dil açısından bölük pörçük ifade ediyor, yazıyor ve biz de bunları topluyoruz. Bizim işimiz de bu. Bütün bu verileri topluyoruz. Dil verilerini rafine hale getirip binlerce örneğe döküp bunları Türkiye ve dünya kamuoyuna tekrar. Şimdi diyorlar ki en son çarelerinden bir tanesi işte Hint Avrupa dillerinin grameri farklı. Yani siz işte istediğiniz kadar ortak ister 10 bin sözcük bulun, ister 20 bin, 30 bin ortak sözcük bulun. Bu önemli değil. Bak gramer çok farklı. Yani söz dizimi çok farklı. Birisi eklemeli dil, öbürüsü çekimli dil. Zaten bunlar farklı ailelerdir ve siz Türklerin, Türkçenin bunun kökü olduğunu söyleyemez. Ama biz grameri araştırıyoruz. Zamirlere bakıyoruz. Zamirler Türkçe. Zamirlerin eklerine bakıyoruz. Onlar Türkçe. Söz dizimi tamamen melez dilin oluşturduğu eklemeli dilin melez kavimler tarafından kullanılması sonucu ortaya çıkmış bir Kreol gramer. İçindeki o gramer dedikleri, yani bizim özgün gramerimiz tamamen eklemeli dillerden farklı, Türkçeden farklı, farklı bir gramer dedikleri grameri çözümlüyoruz. İçindeki gerçek Türkçe kökleri, gramerdeki Türkçe kökleri de gösteriyoruz. Zamirleri, ekleri, son ekleri, ön ekleri, yapısal elemanları, bunların hepsini gösterdiğimiz zaman ve bunu bir şekilde şekillendirdiğimiz zaman bunların farklı gramer değil, olgunun da aslında melez ulusların kendi arasında anlaşabilmek için ortaya koydukları zorunlu bir değişim olduğunu ispatlamış oluyoruz. Zaten Latince'ye bakıyoruz. Latince mesela Avrupa dillerinin temel dilini oluşturuyor ve İngilizce'de neredeyse sözcüklerin yarısını Latince oluşturuyor. Latince'nin de aslında tipik bir çekimli dil olmadığını, Türkçe'ye çok benzer, eklemeli dile çok benzer bir özelliği gösterdiğini ifade ediyoruz ve bunları ortaya koyuyoruz. Hem Türkiye kamuoyuna hem dünya kamuoyuna. Sonuçta Hint Avrupa denen o uyduruk ailenin de uyduruk kabul edelim, isterse tapınalım, doğrudur diyelim ama ister böyle kabul edelim, ister şöyle kabul edelim. Bunun kökünü oluşturuyor Türkçe. Bunu sözcük olarak ispat ediyoruz, gramer olarak ispat ediyoruz, genetik olarak ispat ediyoruz, kültürel olarak ispat ediyoruz, arkeolojik olarak ispat ediyoruz. Her bir boyutuyla bunu ortaya koyuyoruz. İşte o bahsettiğiniz kitaplarda bunu anlatıyorum. En son şunu da vurgulayayım. İşte Türkçe sadece köklerden biri mi olabilir? Sadece ya tamam işte bunu kabul edelim dediler Türk akademisyenler ya da Batılı akademisyenler. Türkçe de kök dillerden biridir ve bizim akrabamızdır. Kabul edelim dediler. Öyle farz edelim. Ne malum bunun ilk kök olduğu, ne malum bunun Avrupa'ya gelen ilk taşıyıcı olduğu. Bunu şuradan ispat ediyoruz. Bu çok önemli. Kızılderili dillerinde bu ortaklığı gösterdiğimiz zaman, yani binlerce Kızılderili sözcüğün Türkçe ile ortak olduğunu ve aynı sözcüklerin İngilizce ile ve Latince ile de ortak olduğunu gösterdiğimiz zaman neyi ispat etmiş oluyoruz? Kızılderililer buradan 20 bin yıl evvel ayrılmış. Demek ki Türkçe en az 20 bin yıllık bir dildi ve Hint Avrupa gibi 5-6 bin yıllık ya da kökü en fazla işte bu 7-8 bin yıla götürülebilen bir dilden çok daha eski bir dildi ve asıl kök buydu. Asıl taşıyıcı buydu. Bunu ispat etmiş. Kızılderili dilleriyle ortaklığı göstermenin bilimsel yöntem olarak önemi de bu. Bunları işte binlerce örnek vererek hem İngilizcesiyle hem Türkçesiyle binlerce örnek vererek bu bahsettiğiniz kitaplarda anlatmaya çalışıyoruz. Anlatıyoruz. Anlayan anlıyor. Anlamayan çok çeşitli değişik bahaneler bulmaya çalışıyor. Ama orada da tıkanıyorlar. Rastlantı diyorlar. Başka şeyler diyorlar. Yani bir ilkokul çocuğunun bile matematik bilgisiyle, istatistik bilgisiyle kabul etmeyeceği bu rastlantı bahanesine savunuyorlar ama kaçış yok. Olaya nesnel ve bilimsel olarak bakmaya çalışan insanlar ikna oluyor. Çünkü doğru olan bu. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Kaan Bey.
Teşekkür ederim.
Özellikle bir defa daha teşekkür ediyorum. Çünkü mesleği dil veya tarih olup bu işleri yapan arkadaşlara tabii ki saygımız sonsuz. Ama siz esas tıp adamı olarak onun yanında bu Türk kültürüne, Türk tarihine ve Türk diline yaptığınız katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Bugün sizin kitabınızı ve sizi tanıtmış olduk. İlerideki çalışmalarınızda gene beraber olmak isterim. Türk dili ve tarihinin izleyicileri bir başka programda izleyicide buluşmak üzere iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim Kaan Bey.
Çok sağ olun.